Aracın dış tasarımına geldiğimiz zaman bizi normalde sarı halojen farlar karşılıyor. Ama bu araçta L E D'e çevrilmiş, görüyorsunuz. Bunlar da gündüz farlarımız arkadaşlar. Bunlar da L E D. Camları açıp kapama tuşlarını buraya koymuşlar. Citroen illaki bir cinslik yapacak aslında. Bunlar hani burada ilk binen insan için çok farklılık yaratabiliyor ama alıştığınız zaman bunlar çok zor şeyler değil aslında. Citroen olduğu için marka bazında biraz daha uygun oluyor işin aslı. Bakın şu ileride bir düzlük var şimdi. Şurada birazcık gaza yükleneceğim. Ama fırsat bulursam. Bakın arkadaşlar. yüz yirmi, yüz kırk. Şu an yüz kırkım arkadaşlar. Gayet akıcı ve seri. Bu konudan gerçekten çok beğeniyorum. Ama son hızları